Dolandırıldın mı da?
Otobüs Zeynep niye hiç gelmiyor? Nasıl otobüse bineceğiz? Aman.
Atla şunu atla. 2 milyonu bir ver, ben de seni dolandıramam.
2 milyon veriyor ki bir tane kadarsa o 5 mi 10 mu onu verir.
Ben de böyle bir kız bulsam keşke.
Nasıl böyle para buluyorlar?
Ya otobüs geldi. Ama Zeynep sana bir şey sürpriz getireceğim. Sürpriz. Sana ev sürprizi.
Aklın alevde kalmasın.
Tramvay sürprizi. Dakika önce. Tramvaya gidiyoruz.
Ömer aradı. O söyledi. Getirsin o zaman.
Tamam. Tamam, öpüyorum anneciğim.
Ben de öpüyorum Doğacığım. Görüşürüz.
Sizin odama koyduğunuz abur cuburlar beni mahvetti. Sabaha kadar kıvrandım.
Peki dün başka bir şey yediniz mi? Yani yanlış Bizimkilerle bir alakası var mı merak ettim.
Buralardan oldu şey.
Ben başka bir şey yemedim.
Zeynep.
Siz de verdiğiniz ikramlıklara dikkat edin. Olmaz böyle. Sizi Sağlık Bakanlığı'na şikayet edeceğim.
Ya aslında bizim gerçekten kullandığımız bütün ürünler doğal. Koray, Ben özür dilerim, nasıl oldu anlamadım.
Hadi kalk geziyoruz.
Ya dilediğiniz özrün bir anlamı yok. Bir işe yaramıyor ki. Özensizlik bu. Başka bir şey değil.
Sizinkileri arayın isterseniz. Denetim gelir şimdi onlara. Şu an olacak iş mi ya? Gerçekten şu an mı ya?
Hayırdır? Ne o suratla?
Ya çok önemliydi aslında, önemli. Müşteriyle ufak bir kriz.
Işıl'ı göremedim ben bugün ya. Hasta mı, hiç inmedi aşağıya. Ben bir çıkayım mı odasına?
Annem nerede kaldı? Annem burada.
Ne oldu?
O zaman çıkıyorsa.
Amcamla Işıl'ın ilişkisi varmış. Koptu. Yaka paça dışarı attı Işıl.
Işıl nerede peki şimdi?
Taktiğe gidelim.
Maçım var. De hadi lo lütfen.
Siktir git buradan.
Ya lütfen ya.
Hadi köpek ol. Hadi siktir git.
Babacığım seni özledim.
Önemli değil. Bir restorana bakayım. Görüşürüz.
Ya.
Çocuğun psikolojisini bozdu. Çocuk buraya geldiği gibi Ertuğrul direkt çarpıyor bana.
Ben de evde değil, ben ne yapayım?
Canım ben şimdi
Elif bulacak mı?
Kod mod istemeden direkt kestin mi böyle?
Evet, mod uçmadan önce. Hadi kalk, yeni uçak.
Batu baksana şuna. Bana çok yakışmaz mı?